Dostlar, TikTok'ta 400K olduk ve aynı zamanda YouTube'da 150K olduk. Bam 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 bam. Ve tabii ki de bunu kutlamamız gerekiyordu. Dostlarım, gördüğünüz gibi bunlar rakam ama ben gönülden teşekkür ederim sizlere.
Öpüyorum.
1, 2, 3.
Şunu da yaklaştıralım. <laughs> Ye de bir bölemedim.
Aa, yenmiyor mu la bu?
Yok ya, plaka.
Yenmiyormuş dostlar.
Şöyle en baştan.
Yes sir.
Ben de yes söyleyeceğim.
Let's fucking get it.
Barış.